Oo kankam sen bir neşelisin.
Aynen kankacığım, tanıştığım kızı bir gör. Bak hem güzel hem muhabbeti o kadar iyi ki acayip. Oğlum bu kızla olur. Olur yani.
Nereden tanıştınız?
Tinder'dan kanka.
Ha, Tinder'sa zaten o kız şeydir, tamam.
Niye öyle dedin şimdi anlamadım.
Kanka o uygulamanın amacı belli yani.
Oğlum amacı arkadaşlık uygulaması işte.
Arkadaşlık ne demek?
Ne demek?
Tuttuğunu s- işte.
Çok geniş bir perspektiften baktın ya.
Kanka yanlış anlama, ben senin iyiliğin için söylüyorum yani bildiğimden. Yoksa amacım öyle şey kötü bir şey değil. Ben mutlu olmanı istiyorum.
Kankacığım ben çıkıyorum, var mı şey?
Hayırdır kanka, nereye?
Bir kızla buluşacağım.
He, nereden tanıştınız?
Ya Instagram'dan D M attım, o da cevap verdi. Biraz konuştuk falan, konuşalım dedim.
Aa, Instagram D M'sine cevap verirse zaten bellidir o kız. İyi iyi götür.
Ne var oğlum, ne iş ne demek?
Oğlum Instagram D M'sine cevap yazıyorsa
Telefon klavyesi kullanabiliyordur.
seks işte yani, anla, ben sen kötü niyetli olmuyorum bak, sen kendin gibi biliyorsun herkesi. Kankası hadi çıkalım bir hamburger yapalım ha.
Yok gelemem ben, çıkacağım birazdan zaten, bir kızla buluşacağım.
Ha, nereden tanıştın?
Şeyden tanıştık. Tweet.
Twitter'sa iyi o zaman, kolay götürürsün, iyi güzel.
Yok yok pardon şey ya, LinkedIn'den.
LinkedIn o kopyala yapıştır link o.
E-nabızdan, e-nabızdan.
Ha, e-nabızsa e-nabzına bakarsın artık, hadi iyisin gene, götür götür.
Oğlum senin amacın ne?
Kanka ben senin mutlu olmanı istiyorum, başka ne isteyeyim Allah Allah.
Beni mutsuz ederek mi mutlu olmamı istiyorsun? Nasıl bir paradoks?
Kardeşim ben sana ciddi düşünebileceğim tertemiz bir kız bulayım bak ya. Hiç böyle sen kovalama. Böyle şey mi olur? Gel sen benimle ya. Gel kanka. Bak kanka. Ah. Kukolt kabilesinden bak. İstediğini seç. Hepsi tertemiz insanlı bak. Şu nasıl? Memeleri dizine değen nasıl kanka?
Şu ağzında sinek olan mı, onu mu diyorsun?
Halakı kazine da udakumamak. Kanka şef Bakanava diyor ki çok temiz kızmış. Sadece bir iki çitayla görüşmüş. O kadar yani. Sen bence ciddi düşün bu kızla.
Teşekkürler şef de önce bir tanışalım, hani bir sinemaya falan gidelim, belki gönlü yoktur.
Undukuna ziba fiba fidik sukaba. Oo kanka burada bir gelenek varmış. Gerdeğe damadın en yakın arkadaşı. Ben gireceğim yani evlenirsen. Kanka sen kesin evlen bununla.
Evet, kabilenin adından bir bok olacağı belliydi zaten. Hadi gidelim yürü.
Gelenek kanka, ben istediğimden mi yapıyorum sanki? İstemeden karımı mı s**ten, delirtme beni yürü.